Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bulaşık makinem bulaşıkları kireçli çıkarıyor, lekeli çıkarıyor. Bulaşık makinemde tuz kullanmama rağmen tuz çabuk bitiyor, tuzu hiç kullanmıyor gibi soruların cevabını vereceğiz. Bulaşık makinenizin tuz kutusu bunlar. Bu Arçelik Beko makinelerde kullanılan tuz kutusu. Bu Indesit marka bulaşık makinelerinde kullanılan tuz kutusu. Hepsinin çalışma prensibi aynı. Görüntüleri farklı sadece. Hepsinde bir tane ventil var. Bakın bununki burada, bununki burada. Bir tane şamandıra var. Tuz seviyesini ölçen, bunu bildiren, karta bildiren bir tane kartımız var. Bu da ölçüm yapıyor. Sonra bakın bunda bu şekilde şamandıra iç kısımda ventilimiz burada. Suyu aldığı kanallar var. Bununki burada. Göstermek için kestim. Reçine var. Bakın şu alt kısımda. Burada. Hepsi aynı. Neyse uzatmayalım. Bulaşık makinenizin tuz kutusunda arıza varsa bulaşıklarınız lekeli çıkar. Kireç lekeli çıkar. Sert suyla yıkanır. Ya da aşırı yumuşatılmış suyla yıkanır. Tuz ayarı nasıl yapılır, parlatıcı ayarı nasıl yapılır videomuz var. O yüzden o konuya girmeyeceğim. Açıklamalara videoyu ekliyorum. Bu ayarlar düzgünse ve hala sorunuz çözülmediyse izlemeye devam edin. Bu arızaya yol açabilecek iki şey var. Tuz kutunuz delinmiştir, deform olmuştur sıcaklık vesaire yüzünden. Bundan dolayı reçine ile tuz etkileşim kuramaz. Yani sodyumu reçine alamaz. Bu zor bir ihtimal. Çok başımıza gelmedi. İkinci ihtimal ise ventiller. Bu ventiller görevini yerine getiremiyorsa, arızalandıysa yine reçine görevini yerine getiremez. Bakın bu ventilin çalışmasını size göstereceğim. Şurada pistonumuz var. Bu pistonu geri çekerek suyla tuzun, reçinenin karışmasını sağlıyoruz. Çünkü bulaşık makinelerimiz ilk çalıştırmada içerisine su alıyor bu tuz kutularının. Bakın iyi izleyin. Gördünüz mü? Pistonu geri çekti. Çalışması bu şekilde arkadaşlar. Bu eğer çalışmıyorsa, çekildiği yerde kalıyorsa ya da elektriği yedikten sonra piston geri çekmiyorsa bulaşık makinenizde bu tarz sorunlara yol açar. Ventili bulabilir misiniz? Belki bulursunuz. Farklı dizaynı var. Gösterelim onu da. Mesela bunun ventili bu şekilde. Bununki daha farklı. Şimdi bakın bunu çalıştıralım. Ben tornavidayı tutmazsam pistonu bayağı yukarı fırlatıyor.
Hatta fırlatalım. Bu. Bundaki sistem de aynı. Yalnız piston yapısı farklı. İç kısmı şu şekilde. Ha, ventil bulabilirseniz değiştireceksiniz. Bulamazsanız tuz kutusu komple değişecek. Tuz ikaz ışığı yanıyorsa onun sebebi de buradaki şamandıra kaynaklı ya da kart kaynaklı. Yine kart bulunuyor piyasada. Şamandıra kaynaklıysa yine tuz kutusu değişecek. Çünkü sökmesi imkansız neredeyse. Öyle bir şey yok. Söktüğünüz zaman çöp. Çünkü buraları kaynatılmış. İçten kaynatılmış. elli bin tane yerinden kaynak var. Bunun şamandıra kartı da seviye anahtarı da burada. Buradan ölçüyor. Şamandıranın konumuna göre tuzunuzun seviyesini ölçüyor. Bu anahtar bozuksa ne olur? Tuzu koyarsınız. Önemli değil. Tuz ışığınız yanar sadece ama siz tuzu kullandığını bilirsiniz. O kadar böyle hani değiştireyim aman çalışsın denecek bir şey değil. Ancak bazıları hani titiz oluyor. Ben de titizim. Bir şey varsa çalışsın arkadaş mantığındayım. Mesela parlatıcı ışığım yanıyor. Ancak parlatıcı var. Batıyor bana. Rahatsız ediyor. Bilindik markaların malzemelerini bulmak kolay. Ancak işte acayip markalar var. Bunları piyasada bulamıyorsunuz. Bosch Siemens Profilo grubunu ise sadece serviste bulabiliyorsunuz. Çıkmasını bulabilirsiniz. Bu arada reçine değiştirilir mi diye soranlar var. Reçine değiştirilmez arkadaşlar. İçinde ne varsa o kullanılır. Uzun yıllar gidiyor. Öyle değiştirilecek bir şey de değil. Buradaki reçine azalmaz. Azalıyorsa, bittiyse zaten tuz kutusu çöptür. Çöpe atılır, yenisi alınır. Videoma burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.